Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Kepez'e yeni bir kütüphane daha kazandırıldı. İşte Erkin Koray Kütüphanesi'nin açılış görüntüleri.
Kütüphaneler şehri Kepez'e bir bilgi evi daha geldi. Özgürlük Mahallesi'ne kazandırılan Erkin Koray Kütüphanesi'nin açılış töreni gerçekleşti.
Günde otuz bin gencimize konforlu, sıcacık bir yuva safiyetinde bir mekanda onlara hizmet verirken o otuz bin gencin mutluluğu, bize gelen teşekkür mesajları, memnuniyet ifadeleri yenilikçi bir belediye anlayışıyla yolda yürüdüğümüzü gösteriyor. İşte biz bu yüzden kütüphane diyoruz.
yirmi beş bin kitap kapasitesiyle öğrencilere kapılarını aralayan Erkin Koray Kütüphanesi, ders çalışma ve kitap okuma konforunu öğrencilere sunacak.
İmar ve mülkiyet sorunlarının çözülmesiyle birlikte planlı şehirleşme süreci Kepez'de başladı. Yeşil alanlar Kepez'e değer kazandırdı.
Gecekondu bölgelerinden biri olan Sütçüler Mahallesi'nde imar ve mülkiyet sorunlarının çözülmesiyle mahallede planlı şehirleşme gerçekleşti. on dört bin metrekare yeşil alanla mahalleye ortak alan kazandıran Kepez Belediyesi, her yaştan insanı düşünerek oyun parkları, spor aletleri ve yürüyüş alanları yaptı. Sütçüler Mahallesi, site tarzı konutları, asfaltlı yolları ve bol yeşil alanıyla artık daha konforlu.
Temiz çevre, temiz enerji diyoruz. Kepez'de hızla devam eden doğal gaz çalışmalarını ekranlarınıza getiriyoruz.
Antalya'da doğalgazı ilk mahallelere getiren belediye olarak bilinen Kepez Belediyesi, on beş yılda yüz elli binden fazla konut ve iş yerini doğalgaz konforuyla buluşturdu. Doğalgaz çalışmalarının daha da devam edeceğini belirten Başkan Tütüncü, iki bin yirmi dört yılı içerisinde beş mahalleye daha doğalgaz getireceklerini ifade etti. Yatırımcı firma ile işbirliği gerçekleştiren Kepez Belediyesi, vatandaşa temiz enerji sağlamak için hızla çalışmalarını sürdürüyor.
Kepez Belediyesi'nin eğitime verdiği destekler dile kolay, tam on beş yılda yüz elli okul Kepez'e kazandırıldı.
Kepez'i hizmetleriyle yenilikten yeniliğe taşıyan Başkan Tütüncü, Kepez'e on beş yılda yüz elliden fazla okul kazandırdı.
Eğitime verdiği önemle bilinen Kepez'i kütüphaneler şehri yapan, her daim gençlerin yanında olup geleceklerine ışık tutan Başkan Tütüncü, iki bin yirmi dörtte de çıtayı daha da yükseltiyoruz, daha büyük ve yeni hizmetlerin geleceğini ifade etti.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Kepez'e otuz yedi yeni okul kazandırmak için canhıraş bir çabayı, üstün bir gayreti gösterdik. Nice temel atmalarla, nice yeni şantiyelere başlamalarla, nice yeni açılışlarla fevkalade güzel bir eğitim sezonu geçirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. iki bin yirmi dörtte çıtayı daha yükseltiyoruz. Daha yeni okullar gelecek, daha büyük hizmetler gelecek. Kepez'e gelecek, Antalya'ya gelecek.
Tarihe eğitim alanında atılan yüz elliden fazla imza öğrencilerin eğitim yuvası oldu. Olmaya da devam edecek.
Şimdi Araba Müzesi'ne gidiyoruz. Yaptıkları etkinliklerle eğlenceli zaman geçiren minikleri ekranlarınıza getiriyoruz.
Yüzler boyandı, tamir başladı. Anadolu Oyuncak Müzesi'nin düzenlediği etkinlikte minikler tamir aletlerini tanıdı. El işiyle başlayan etkinlik eğlenceli bir hal alarak araba tamiriyle bitti. Araba Müzesi'nde el becerilerini geliştiren minikler hem öğrendi hem eğlendi.
Yemyeşil bir ortamda Cemil Meriç Kütüphanesi'nin ziyaretçilerine Kepez Belediye ekiplerinden sağlıklı bir mola.
Ağaçlar meyvelerini verdi, hasat zamanı geldi. Kepez'i turuncu rengiyle süsleyen portakallar toplanmaya başladı. Dokuma Parkı saran portakal kokusu Cemil Meriç Kütüphanesi'nde gençlere dağıtıldı. Vitamin deposu portakallar gençlere minik bir mola olurken keyifli dakikalarında geçmesini sağladı.
Haftanın üç veya dört günü Cemil Meriç Kütüphanesi'ne geliyorum. Tabii Antalya denince aklımıza ilk önce portakal geliyor. Hakan Bey'imizin ikramıymış bunlar da, Sayın Belediye Başkanımızın. Bu naif ikramından dolayı çok teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, Anadolu Oyuncak Müzesi'nde sadece çocukların değil yetişkinlerin de atölye çalışmaları yoğun ilgi görüyor. İşte o keyifli görüntüler.
Yetişkin atölyeleri çok sevildi, hanımlar Anadolu Oyuncak Müzesi'ne akın etti. Geçtiğimiz haftalarda kapı süsü etkinliğiyle hanımları buluşturan Oyuncak Müzesi bu haftada mum yapma etkinliğiyle bir araya getirdi. Hayal gücünün konuştuğu etkinlikte hem eğlenildi hem de keyifli vakit geçirildi. Bu tarz yetişkin atölyelerin gelmeye devam edeceği belirtildi.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.